Merhaba değerli arkadaşlarım, harita çalışmalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde dünya yüzeyinde akan sulardan, yani akarsulardan bahsedeceğiz. Özellikle de gezegenimizde dikkat çeken büyük akarsuları haritamız üzerinde tek tek göstereceğiz. O halde hiç vakit kaybetmeyelim, hemen başlayalım. Neyle başlayalım? Elbette ki dünyanın en büyük akarsuyuyla. Peki dünyanın en büyük akarsuyunu ben hangi kıta üzerinde arayacağım? Afrika kıtasında. Peki o akarsuyun adı nedir? Nil Nehri. Arkadaşlarım, Nil Nehri Tanzanya civarındaki Victoria Gölü'nden kaynağını alır ve güneyden kuzeye doğru akmaya başlar. En nihayetinde Mısır üzerinden sularını nereye? Akdeniz'e boşaltır. Şimdi Nil Nehri bir akarsu olmaktan öte adeta Afrika'nın şah damarıdır. Geçtiği her yere hayat verir. Aynı zamanda akarsu deyip geçme. Mısır milletini millet olmaktan çıkartıp medeniyetler noktasına taşımıştır. Biliyorsunuz Mısır Nil Nehri'nin belli dönemlerde taşkınlar yapması Mısırlıları astronomiye, matematik, geometri gibi bilimlere yöneltmiştir. Dolayısıyla da arkadaşlar Mısır'ın bir medeniyet olmasına katkı sağlamıştır. O halde Mısır medeniyeti nasıl kurulmuştur diye sorarlarsa cevabınız Nil'den ilham alarak kurulmuştur diyeceğiz. Tamam mıyız? Bu arada arkadaşlar Nil Nehri dünyada başa bela üç akarsudan birisidir. Ne demek istiyorum? Paylaşılamayan sular arasındadır. Yani devletler arasında husumete yol açmaktadır. Kimi diyor ki kardeşim bu akarsuyun bir kısmı benim, öbürü diyor ki hayır benim. Peki üç tane akarsu, biri Afrika'daki Nil Nehri, geriye kaldı iki tane. Onlar ne? Onlar ise kaynağını Doğu Anadolu'dan alıp Basra Körfezi'ne, yani İran Körfezi'ne dökülen iki akarsu. Neydi onlar? Fırat ve Dicle. İşte uluslararası bu devletler arasındaki su sorununu çözmek için bir sözleşme imzalamıştır. Bu da sınavlarda soru olarak gelir. Uluslararası su sorunlarını çözmek için oluşturulan sözleşmeye Ramsar Sözleşmesi denir. Lütfen bunu not alın. Ramsar Sözleşmesi. Tamam mıyız arkadaşlar? Evet, Nil Nehri'ni oldukça iyi bir şekilde anlattık. Devam ediyorum. Bu arada Afrika'da başka akarsu yok mu? Var. Nedir? Kongo Nehri vardır. Bu da Demokratik Kongo ile Kongo arasında sınırdır. Aa, buradan başka bir bilgiye ulaştım. Demek ki akarsular devletler arasında aynı zamanda adeta bir doğal sınır olma özelliği vardır. Örneğin Bulgaristan ile Türkiye arasındaki sınır nedir? Meriç Nehri. Tamam mıyız arkadaşlar? Akarsuların bu şekilde bir işlevi de vardır. Devam ediyorum. En son Asya'ya gideceğim. Güney Amerika'ya. Arkadaşlar Güney Amerika'da hangi akarsu var? Amazon Havzası var. Ne var? Amazon Havzası. Amazon denilen akarsu var. Bu Güney Amerika'da bu Ant Dağları'nın yüksek kesimlerinden kaynağını alıyor. Peru üzerinden yani. Daha sonra Ekvador, Brezilya ve Venezuela üzerinden sularını nereye? Aha da buraya. Burası neresi? Atlas Okyanusu'na boşaltıyor. Arkadaşlar Amazon Nehri ile ilgili ne bilmemiz gerekiyor biliyor musunuz? Dünyada su seviyesi en yüksek olan akarsu Amazon Nehri'dir. Size şöyle söyleyeyim, bizim Fırat Nehri'nin bin katı su taşımaktadır. Debisi en yüksek akarsuyun adı nedir? Brezilya'daki Efendim Amazon Nehri diyebilirsiniz. Bu arada Güney Amerika'ya gelmişken hemen Kuzey Amerika'ya gidelim. Kuzey Amerika'nın en uzun akarsuyu ise Mississippi Nehri'dir arkadaşlar. Nedir? Mississippi Nehri. Bu da Kanada civarından doğuyor ama neredeyse tamamı Amerika Birleşik Devletleri üzerinden geçiyor. En nihayetinde Meksika Körfezi, oradan da yine Atlas Okyanusu'na dökülüyor diyebilirsiniz. Bu akarsuları bir sayalım. Dünyanın en uzun akarsuyu Nil Nehri. Bunun dışında Afrika'da, Orta Afrika'da, ekvatoral bölgede bir de Kongo Havzası var. Kongo Havzası, Kongo Cumhuriyeti ile Demokratik Kongo Cumhuriyeti arasında sınırdır. Bunu unutmayalım. Gerçi unutsanız da olur. Arkadaşlar Güney Amerika'nın en uzun, en büyük, aynı zamanda dünyanın en büyük ikinci akarsuyu. Dünyanın en büyük ikinci akarsuyunun adı Amazon Nehri'dir. Fakat taşıdığı su miktarı bizim Kızılırmak'ın bin katıymış. Bunu da unutmayın. Kuzey Amerika'nın en büyük nehrinin adı Mississippi Nehri'dir. Tamamı Amerika Birleşik Devletleri'nde diyebilirsiniz. Meksika Körfezi üzerinden Atlas Okyanusu'na sularını boşaltır diyoruz. Evet, iyi gidiyor. Şimdi Asya'ya doğru gidiyorum arkadaşlar. Asya deyince tabii iki tane akarsu var, dikkat çekiyor. Birisi Pakistan'ın şah damarı arkadaşlar. Indus Nehri. Şu arkadaşın adı neymiş? Indus Nehri. Bu arkadaşlar işte Tibet platosu civarından kaynağını alıyor ve şurası neresi? Umman Denizi. Burası neresiymiş arkadaşlar? Umman Denizi. Sularını Umman Denizi'ne döküyor. Peki bir de ne var? Indus'un dışında bir de Ganj var. Ganj ise Hindistan'ın şah damarıdır. Bu da arkadaşlar şurada Bengal Körfezi'ne, yani Hint Okyanusu'na sularını boşaltıyor diyebiliriz. Hatta Ganj Nehri burada Brahmaputra denilen bir akarsuyla birleşiyor. Daha sonra sularını nereye? Şu Bengal Körfezi'ne boşaltıyor. Ganj Nehri mesela Afrika için Nil Nehri neyse Hindistan için de Ganj Nehri o özelliktedir. Yani nüfusun en yoğun olduğu bölge. Aynı zamanda bunlar kutsal nehir olarak tanımlanır. Neden olduğunu biliyorsunuz. Ne yapıyorlar? Hindular ceset öldükten sonra efendime söyleyeyim cenazelerini yakıyorlar ve küllerini Ganj'a serpiyorlar. Yeni doğan çocuklarını Ganj'da yıkıyorlar ve daha sonra da günahlarından arınıyorlar güya. Indus ve Ganj. Tamam mıyız? Hint Yarımadası'nda, Muson Asya'sında. Arkadaşlar burası biliyorsunuz çok fazla yağış alıyor. Ne yapıyor? Çok fazla yağış alıyor. Çok fazla yağış alıyorsa bu akarsuların rejimleri düzenlidir diyebilir misiniz? Hayır diyemezsiniz. Önemli olan çok fazla yağış alması değil, önemli olan yağışın yıl içindeki dağılımıdır. E burası yazın çok yağış alıyor, kızın, kışın az yağış alıyor. Dolayısıyla rejimi düzensizdir diyoruz. Devam ediyorum. Çin medeniyetinin doğduğu yere gidiyorum arkadaşlar. Nedir onlar? Yangtze Huche. Söyler misiniz? Yangtze Huche adı altında, yani Gökırmak ve Sarı Irmak. Söyler misiniz? Gökırmak, Sarı Irmak denilen iki tane akarsu var. Nerede bunlar? Çin'de. Nereye dökülüyor? Çin denizine ya da oradan Büyük Okyanus'a dökülüyor diyebilirsiniz.
Burada Yangtze yani Gökırmak Asya'nın en uzun akarsuyudur. Şimdi dikkat ediniz. Afrika'nın en uzun akarsuyu Nil. Güney Amerika'nın en uzun akarsuyu Amazon Nehri. Kuzey Amerika'nın en uzun akarsuyu Mississippi Nehri Amerika'da. Asya kıtasının en uzun nehri nedir diye sorarlarsa ne diyeceğiz? Yangtze yani Gökırmak diyeceğiz. Peki nerede? Bu da Çin'de, yani Uzak Doğu'da. Tabii bu akarsular da Çin medeniyetinin gelişmesine katkı sağlamıştır. Barut, pusula, kağıt, mürekkep işte hep dünya medeniyetine bu bölgeden yayılmıştır. Bunu da ekleyelim. Evet, iyi gidiyor. Devam edelim. Neyle devam edelim? Şu Rusya zaten biliyorsunuz tatlı su kaynakları bakımından dünyanın en zengin ülkesidir. Birçok akarsu var. Bu akarsulardan bazılarını tarih derslerinden de siz tanırsınız. Özellikle bu Baykal Dağları, Baykal Gölü civarından doğan iki tane akarsu var. Nedir? Yenisey Lena, Moğolistan civarından doğuyor. Peki nereye dökülüyor? Burası neresi? Burası Kuzey Buz Denizi. Nedir? Ya da Arktik Okyanusu. Kuzey Buz Denizi'ne dökülüyorlar. Yenisey Lena. Söyle bakayım. Yenisey Lena. Devam ediyorum. Avrupa'ya doğru kayacağım artık. Avrupa'ya doğru kayarken şurada bazı yerleri belirtmem lazım arkadaşlar. Şurası Hazar Denizi. Nedir? Hazar Denizi. Şurası da Karadeniz. Karadeniz'in kuzeyinde şurada Kerç Boğazı var. Çok önemlidir. Bu sene soru olarak gelebilir. Kerç Boğazı Karadeniz ile şu taradığım yer Azak Denizi. Neymiş? Azak Denizi arasında bir boğazdır. Bu ara orada bir gemi kazası oldu. O yüzden de manşetlerden hiç düşmüyor. Güncel soru olarak karşımıza gelebilir. Bunu unutmayın. Karadeniz ile Anzak arasındaki boğazın adı Kerç Boğazı'dır. Bunu unutmayın. Şimdi bunları içini taradım. Burası Hazar Denizi. Burası Anzak Denizi. Efendim şuraya da Aral Gölü. Burası da neresi olsun? Aral Gölü olsun. Şimdi bunları akarsularla besleyeceğim. Tamam mıyız? Mantığımız bu. Avrupa'ya gidiyorum. Avrupa'nın en uzun akarsuyunun adı Volga'dır arkadaşlar. Neymiş? Volga. Nereye dökülüyor? Volga Nehri Hazar Denizi'ne sularını boşaltıyor. Avrupa'nın en uzun akarsuyudur. Tabii biz Volga'yı tek başına kullanmıyoruz tarihte. Sokullu Mehmet Paşa döneminde hazırlanmış bir proje var. Don Volga projesi. Arkadaşlar bu Volga, şu da Don olsun. Burada neymiş? Don Nehri. Bu da Azak Denizi'ne sularını boşaltıyor. Azak Denizi'ne. Ve bu Volga ile Don Nehri'nin birbirine en yakın olduğu yerde bir kanal projesi yapmış. Kim? Yükselme döneminin son padişahı Sokullu Mehmet Paşa. Daha sonra Deli Petro bunu ne yapmış? Geliştirmiş. Ve nedir? Don Volga Kanal Projesi. Bu da aklınızda bulunsun. Ne anlamam gerekiyor? Avrupa'nın en uzun akarsuyunun adı Volga. Az sonra bunların ismini yazacağım arkadaşlar. Volga Nehri, şu da Don Nehri.
Geçiyorum Batı Avrupa'ya. Batı Avrupa'ya geçeceğim ama şurada İtalya'da Po Nehri'ni bilmenizi istiyorum. İtalya'da hangi nehir varmış? Yaz lütfen. Po Nehri. Bunun dışında Fransa, şurası biliyorsunuz Fransa. Fransa'da Rhône Havzası var. Ne var? Rhône Havzası. Önemli bir kömür havzasıdır. Aynı zamanda Rhône Havzası'nda hatırlayınız Mistral adını vermiş olduğumuz bir soğuk yerel rüzgar vardı. Şimdi buradaki akarsuları rejimleri düzenli arkadaşlar. Batı Avrupa'daki akarsuların rejimleri düzenli. Nedir bunların isimleri? Sen, Ren, Elbe, Weser. Söyle bakayım. Sen, Ren, Elbe, Weser. Bir tane daha var. O çok önemli. Neden önemli olduğunu yorumlara yazın arkadaşlar. Nedir o? Tuna Nehri. Nedir? Tuna Nehri. Tuna Nehri Almanya'daki Kara Orman Dağları'ndan doğar. Daha sonra on ülkeden üç başkentten geçtikten sonra sularını Karadeniz'e boşaltır. Tuna Nehri. Bu arkadaşın adı neymiş? Tuna. Ne Tuna? Evet. Ee, e, Osman Bey geliyor. Plevne Fatih. Evet arkadaşlar, şimdi Batı Avrupa'daki akarsuları bir daha söyleyelim. İtalya'da ne var? Po Nehri. Fransa'da Rhône Nehri. Bunun dışında yine Fransa'da Eyfel Kulesi'nin yanında nedir? Sen, Ren, Elbe, Weser. Sen, Ren, Elbe, Weser ve Ben. Yani Tuna. Arkadaşlar neymiş? Tuna Nehri. Burada en dikkat çekici akarsu. Aynı zamanda Volga Nehri'nden sonra Avrupa'nın en büyük ikinci akarsuyudur. Bunu da bilmenizde fayda var. Bayağı bir detay verdik ama bir yer var. Özellikle orayı belirtmem lazım. Şimdi bu Fırat ile Dicle Nehri arasında biz Mezopotamya diyoruz arkadaşlar. Bu Fırat ve Dicle'nin taşımış olduğu alüvyonların biriktirmesi sonucu oluşan verimli arazilerdir. Dolayısıyla tarih boyunca birçok savaşın yaşandığı yerdir. O yüzden de derler ki Mezopotamya'nın toprakları suyla değil kanla sulanmıştır derler. İşte buna benzer bir bölge daha var. O da arkadaşlar bu Tacikistan civarında, efendime söyleyeyim Seyhun ve Ceyhun Nehri. Söyler misiniz? Seyhun ve Ceyhun Nehri. Bu iki nehir arasına da biz Maveraün Nehir adını veriyoruz. Burası da yine tarih derslerinde sizin işinize yarayacak. Bakın böyle kapsamlı bir akarsu çalışmasını hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Gelin bunları pekiştirelim. Üstünden bir geçelim, sağlam olsun. Evet, şimdi de sıra geldi dünya yüzeyinde dikkat çeken büyük akarsuları hızlı bir şekilde saymaya. Neyle başlayacağız? Elbette ki dünyanın en uzun akarsuyuyla başlayacağız. Dünyanın en uzun akarsuyunun adı nedir? Nil Nehri. Hangi kıtada bulunur? Afrika kıtasında. Hangi gölden kaynağını alır? Victoria Gölü'nden. Hangi yönde akar? Güneyden kuzeye doğru. Hangi ülke üzerinden hangi denize dökülür? Mısır üzerinden Akdeniz'e dökülür. Hem Afrika'nın hem de dünyanın en uzun akarsuyudur. Aynı zamanda Afrika'nın şah damarıdır dedik.
Nil'den sonra dünyanın en büyük ikinci akarsuyu Güney Amerika'daki Amazon Nehri'dir. Amazon Nehri Peru'daki And Dağları'ndan kaynağını alır. Ekvador, Brezilya ve Venezuela üzerinden Atlas Okyanusu'na sularını boşaltır. Peki ne bilmem gerekiyor? Dünyanın en büyük ikinci akarsuyu dedik. Aynı zamanda dünyada debisi, su miktarı en fazla olan akarsudur. Hatta ne dedik? Bizim Fırat'ın bin katı su taşımaktadır. Bu da çok önemli olduğunu gösterir. Kuzey Amerika'nın en uzun akarsuyu ise Mississippi Nehri'dir. Neredeyse tamamı Amerika Birleşik Devletleri'ne aittir. Kuzeyden güneye doğru bir akış sergiler. En nihayetinde Meksika Körfezi'nden yine Atlas Okyanusu'na sularını boşaltır. Evet, Nil Nehri Afrika'nın en uzun akarsuyu, Amazon Nehri Güney Amerika kıtasının en uzun akarsuyu, Mississippi Nehri Kuzey Amerika'nın en uzun akarsuyu. Peki Asya'nın en uzun akarsuyunun adı nedir? Çin'deki Gökırmak, Yangtze, Yangtze, Huce, yani Sarı Irmak, Gökırmak dedik. Bunlar Çin medeniyetinin yerleşkesi arkadaşlar. Çin'de bulunan akarsular kısaca Sarı Irmak, Gökırmak. Peki Güney Asya'ya iniyorum. Güney Asya'da Pakistan'da hangi akarsuyu bileceğiz? Indus Nehri'ni. Peki Hindistan'da hangi akarsuyu bileceğiz? Ganj. Bu Ganj ve Indus nehirleri kutsal nehirler olarak kabul ediliyor. Biliyorsunuz Muson bölgesinde muson iklimi var ve burası yazın manyak yağış alıyor. Peki bir yer çok fazla yağış alıyor diye bu akarsuların rejimi düzenlidir diyebiliyor muyduk? Hayır. Önemli olan yağışın yıl içindeki dağılımıdır. Çok fazla yağış alıyor ama hepsini ne zaman alıyor? Yazın. O yüzden bu Ganj ve Indus nehirlerinin rejimleri düzensizdir diyoruz. Bir daha söylüyorum. Pakistan'da Indus, Hindistan'da Ganj, Çin'de Sarı Irmak, Gökırmak dedik. Rusya'ya gidiyorum. Rusya tatlı su kaynakları bakımından çok zengin. Özellikle de bu Moğolistan ve Baykal Gölü'nün olduğu yerlerden kaynağını alıp Kuzey Buz Denizi'ne dökülen iki tane akarsu var. Nedir bunların adı? Yenisey ve Lena. Söyler misiniz? Yenisey, Lena. Nereden doğuyor? Moğolistan civarından. Nereye dökülüyor? Kuzey Buz Denizi'ne. Devam ediyorum. Avrupa'nın en uzun akarsuyla. Avrupa'nın en uzun akarsuyu Volga Nehri'dir. Rus topraklarından doğuyor ve nereye? Hazar Denizi'ne sularını boşaltıyor. Volga Avrupa'nın en uzun akarsuyudur. Ama Volga'nın bir de yandaşı vardı. Don. Don Volga. Dolayısıyla bu iki akarsuyun birbirine en yakın olduğu yerde Sokullu Mehmet Paşa ne yapıyordu? Bir kanal projesi hazırlıyordu. Don Nehri Azak Denizi'ne, Volga Nehri Hazar Denizi'ne dökülüyor. Tamam mıyız? Batı Avrupa'ya gidiyorum. Batı Avrupa'da arkadaşlar özellikle şunları bilelim. Sen, Ren, Elbe, Weser. Söyler misiniz? Sen, Ren, Elbe, Weser ve tabii ki ben Tuna diyoruz. Bu da Tuna Nehri Almanya'daki Kara Orman Dağları'ndan doğar. Daha sonra on ülke üzerinden geçer ve Karadeniz'e, nereye? Karadeniz'e sularını boşaltır. Bunu unutmayın arkadaşlar.
Bunun dışında İtalya'da Po Nehri ve yine Fransa'da Rhône Nehri de vardır. Efendim Türkiye'deki akarsuları bir sonraki videomuzda anlatacağız ama burada dikkatinizi çekmek istediğim iki akarsu daha vardı. Neydi? Seyhun, Ceyhun, Amuderya, Siriderya. Bu iki akarsu arasına biz Maveraün Nehir demiştik arkadaşlar. Tarih açısından önemliydi. Bir de kaynağını Doğu Anadolu'dan alıp Basra Körfezi'ne dökülen iki akarsu vardı. Fırat ve Dicle. Bu Fırat Dicle arasına da Mezopotamya diyoruz. Ne diyoruz? Mezopotamya. Fırat ve Dicle Basra Körfezi'ne dökülmeden önce birleşiyor ve ismi Şattül Arap oluyor. Ne oluyormuş? Şattül Arap ve daha sonra da Basra Körfezi'ne sularını boşaltıyor. Bu arada akarsular devletler arasında sınır teşkil edebilir. Aynı zamanda bazı akarsular farklı ülkelerden geçtikleri için uluslararası su problemlerine yol açabilir. Peki uluslararası su problemleri denilince başa bela üç tane akarsu olduğunu söylemiştik. Biri Afrika'da paylaşılamayan sulardan birincisi Nil Nehri. İki tanesi ise bizde kaynağını Doğu Anadolu'dan alıp Basra Körfezi'ne dökülen Fırat ve Dicle. İşte Nil, Fırat ve Dicle gibi akarsuların neden olduğu bir takım problemleri ortadan kaldırmak amacıyla bir sözleşme imzalanmış. Bakın bu soru gelir. Bu sözleşmenin adı Ramsar Sözleşmesi'dir. Nedir? Ramsar Sözleşmesi. Bir kez daha söylüyorum. Dünyadaki sulak alanlar, özellikle su sorunlarını çözmek için oluşturulmuş bir sözleşmedir diyoruz. Evet arkadaşlar, akarsuları böylece bitirdik. Bir kez daha söylüyorum. Bu kadar detaylı, kapsamlı bir akarsu çalışmasını başka hiçbir yerde bulamazsınız. O yüzden notlarınızı sağlam alın ve bir teşekkürü çok görmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.